Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoyla karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, şimdi bu videoda size efsane şeyler göstereceğim arkadaşlar. Ama göstermeden önce arkadaşlar 20 abonede Bobby 1545'in el hareketlerini göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoyu beğenin ve abone olun arkadaşlar. Şimdi şuralara gidelim. Evet, geldik. Başlayacağız. Arkadaşlar size farklı farklı şeyler göstereceğim aslında. Bu yumurta oyuna yeni geldi. Bunu yarattığınızda böyle bir hayvan canlı çıkıyor. Ve 3 ayaklı, iki yanında da 3 olduğu için 4. Ben bu hayvanı neden oyuna soktular bilmiyorum. Ama biniliyor mu onu da bilmiyorum arkadaşlar. Deneyelim. Binilmiyor. Binilmiyor ya. Binilmiyor. Binilmiyor arkadaşlar. Burnu nasıl hareket ediyor lan bunun? Güzel bir oyun, canavar karakter. Ama üzerine binmek çok komik olurdu. Çok güzel olurdu arkadaşlar ya. Arkadaşlar bunun içinden ne çıkıyor ona bakacağız. Elimize kılıcımızı alalım. Öldürdüğümüzde hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bir deneme de yapalım. Ona yavru bu. Yavrulardan zaten hiçbir şey çıkmıyor. Öldü. Bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Oyun karakter hiçbir işe yaramıyor. Şimdi öbür aletimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öbür aletimiz ise bu. Yumurta. Koyduğumuzda o canavarların aynısı şeklinden alıyor. Ve bir yumurta bu. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Ve çok kolay kırabiliyoruz arkadaşlar. Bu da böyle bir canlı. Bunun içinden bir şey çıkıyor ama. İşte arkadaşlar böyle üst üste koyabiliyoruz. Yanlara da koyabiliyoruz. Ama şu boşluklar ne alaka?
Arkadaşlar şu yumurtayı kıralım. Bu da çok kötü bir şey. Ben beğenmedim şu boşluklara. Birleşik olmuyor. Arkadaşlar bu da böyleydi. Öbür deneyimize. Arkadaşlar bu da yeni bir deneyimiz. Arkadaşlar Warden'ı öldürdüğümüzde içinden böyle bir şey çıkıyor. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ve bir de Warden'ı çağırırken bunlardan da görülebiliyor. Ama bir blok da var arkadaşlar. Warden bloğu. Bu da arkadaşlar o da Warden'ı çağırabilen alet. Bunun sayesinde Warden'ı çağırabiliyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle yeni bir şey gelmiş. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu eşyalar çok kötü arkadaşlar. Bu da oyuna yeni geldiği için ben de ne işe yaradığını bilmiyorum. Arkadaşlar bir de eğildiğimizde Warden'ların bu aletleriyle ses duyulmuyor. Bu da böyle bir aletti. Dördüncü aletimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öbür aletimiz de şöyle. Arkadaşlar bu garip bir yumurta. Bunun üzerine çıkarak kırabiliyoruz. Peki bunu böyle yaparak kırabilir miyiz? Tamam, bunu geçtik. Arkadaşlar buna ok sıkarak kırılmıyor. Ne alaka? Buna böyle ok sıkarsak bu kırılmıyor mu? Arkadaşlar ben bunu bin tane falan yapıp geliyorum. Arkadaşlar bayağı fazla attım. Hala kırılmadı. Anlamadım ya. Nasıl kırılmaz böyle iş? Arkadaşlar bunlar yere düşecek. Şunlar şöyle alalım. Arkadaşlar bu yumurtayı bir de şöyle kırmayı deneyeceğiz. Bu 3 uçlu mızrağı herkes bilir. Bu bile kıramıyor. Ne alaka ya? Bu bile kıramıyorsa bu bayağı güçlü bir alet. Olmuyor.
Tamam. Yine de hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bu da ejderha yumurtası. Bunu herkes bilir. Bunu atınca da bir şey olmuyor. Bir de bunu ok ile deneyelim. Okla da kırılmıyor. Arkadaşlar bunun da üzerine çıktığımızda bu hiç kırılmıyor. Ama bunun üzerinde biraz oklarsak kırılır. Bunun adı da deniz kaplumbağası yumurtası arkadaşlar. Acaba suya değdirirsek o kaplumbağalardan çıkar mı? Bilmem. Hadi arkadaşlar 5. aletimize geçelim. O son aletimiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu da öbür aletimiz. Arkadaşlar bunu herkes bilir. Böyle koyduğunuzda buna yazı yazabilirsiniz. Arkadaşlar bir de bunu asılabilir halini yapmışlar. Onu deneyelim. Şu tahtayı alalım arkadaşlar. Böyle bunu buraya koyup bunu da buraya koyabiliyoruz. Buraya arkadaşlar abone olun yazısını yazıp istediğinizi yapabilirsiniz. Bu da böyle kaldı arkadaşlar. Hiçbir sorun olmaz. Çok güzel bir aletmiş. Ben bunu bayağı beğendim. Bunları havaya koyamıyor. Onun orasına geliyor. Böyle duvara koyabiliyor. Ama nasıl havaya koyacağız? Bakın koyulmuyor arkadaşlar. Bu da güzel bir aletti. İşte eşyaları da bırakalım. Arkadaşlar video buraya kadardı. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.